Bu toplantımızın amacı arkadaşlarımız hani sezonun genel bir değerlendirilmesi, Trabzonspor'un şu anda içinde bulunduğu gündemlerle alakalı açıklamalar. Bu doğrultuda bir toplantı düzenlemiş olduk. İlk olarak ekonomi konusuna girmek istiyorum. Şöyle söyleyebilirim. Dün Kulüpler Birliği toplantımız vardı İstanbul'da. Tüm kulüp başkanları hemen hemen katıldı. Ortak görüş şu yönde. Türk futbolu ciddi anlamda ekonomik olarak bir darboğazın içerisinde. Bu darboğaz biz de dahil olmak üzere tüm kulüplerimiz için çok ciddi anlamda sıkıntılar getiriyor. Özellikle çeşitli burada ben size bilgiler vereceğim. Kısa kısa kendi kulübümüzden hareket ederek durumu açıklamaya çalışacağım. Çok net ifadelerle ve çok kısa cümlelerle herkesin anlayacağı bir dilden anlatmaya çalışacağım. Ama bundan sonraki bölümde bununla alakalı aklınıza takılan sorular varsa da tek tek cevaplayacağım. Onu da belirteyim. Bizim Trabzonspor Kulübümüzün 25-26 Mart 2023 tarihli genel kurulunda açıklanan net borcumuz 2 milyar 836 milyon TL idi. Göreve başladığımız 28.03.2023 tarihinde ise bu borcun güncel durumu 3 milyar 032 milyon TL civarında olmaktadır. Trabzonspor Kulübümüzün yıllık ortalama gelirleri hakkında kısa kısa bilgiler vereceğim size. Naklen yayın gelirlerimiz 150 milyon TL civarlarında. Reklam sponsorluk gelirleri 190 milyon TL. Kombine loca bilet gelirleri 140 milyon TL. Mağazacılık gelirlerimiz 60 milyon TL. Token gelirlerimiz 50 milyon TL ve diğer gelirler adı altında 25 milyon TL olarak bundan bahsedebiliriz. Fakat burada asıl önemli konu tabii Trabzonspor'un yıllık faiz, ana para geri ödemeleri 205 milyon TL. Burayı sizlerden dikkatli dinlemenizi rica ediyorum. Yıllık kur farkı giderleri 150 milyon TL ki bu son 10 günde biraz daha arttı. Yıllık <clears throat> vergi SK giderleri de 325 milyon TL. Bu rakam Trabzonspor'un uzun yıllardır ödenmeyen vergileri bizim yaklaşık olarak benim de bulunduğum 4-5 yıllık süreçte yapılan yapılandırmalarla aylık olarak ödenmeye devam ediyor. Bu yılki rakamımız 325 milyon TL. Toplamda 680 milyon TL gibi bir gider kalenderimiz var. Bu kalender içerisinde henüz takım filan vesaire gibi konulara girmedim. Yani çok net ifadelerle şunu demek istiyorum. Trabzonspor'un Takım bütçesini içine katmadan bile Trabzonspor'un gelirleri giderlerini karşılamıyor. Ya bu durumun net olarak herkes tarafından bilinmesi lazım. Ben de bunu üzerine basarak vurguluyorum burada. Dediğim gibi bununla alakalı pek çok soru gelecektir. Her türlü soruyu da burada tek tek cevaplayacağım. Onu yani toplantının devamında da bunları gündeme getireceğiz tekrar. Göreve başladığımız tarih itibariyle biraz konuşayım. Mart sonu yani 31.03.2023 borçsuzluk yasası kulüplerin tanımıyla ifade edebilirsek bu rakam 18 milyondu. Yani göreve başladığımız tarih yanılmıyorsam 27'si 27'si
Euro. 27 Euro.
18 milyon euro. Yani hep şu gündeme geldi, Trabzon'da çok konuşuldu. Hani biraz daha beklenebilir miydi, beklenmez miydi? Hani o olur mu, bu olur muydu? Hani kongrenin tarihi bir gün sonra olsa bu kongre tarihi, bu ödeme tarihinden bir hafta sonraya denk geliyor. Bu şu anlama geliyor. Yine herkesin anlayacağı dilden bahsedeyim bunu ben. Trabzonspor'un ihtar çeken oyuncularına, ihtar çeken derken ben oyuncuları suçlama anlamında bunu asla kullanmıyorum. Sonuçta Trabzonspor Kulübü bu oyuncularla bir akit imzalamış. Haklı olarak da o akitin karşılığını istiyorlar. Tabii çekmeyen de oyuncularımız olmadı mı? Var tabii ki aralarında. Onlar da bizim için tabii ayrı bir önemi var bu konunun ama çekenleri de niye çektin diyemezsin. Bu da böyle bir gerçek. Eğer bu borçlar ödenmeseydi Trabzonspor'un oyuncuların serbest kalmasından kaynaklı ve bu oyunculara ödenen bonservislerden kaynaklı yaklaşık zararı 50-55 milyon euro civarında olacaktı. Bunun da net olarak bilinmesi lazım. Yani 50-55 milyon euroluk bir borç kulübün bu borç yapısında üzerine eklenseydi nasıl bir kaosla karşı karşıya kalacağımızı sizlerin takdirine bırakıyorum. Şu ana kadar biz ne yaptık? Dediğimiz gibi Trabzonspor Kulübü Başkanı, Yönetim Kurulu ne yapıyor? Sabah akşam bu borçları ödemek için uğraşıyor. Ben burada yere gelmişken yönetim kurulu arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Şu anlamda. Yeni gelenlere de, mevcut devam edenlere de. Gerçekten ateşten gömlek demeyeceğim. Bunun ateşten gömlekten olmaktan da çıktı bu iş biraz. Çok büyük zorluklara katlanarak bu işin içerisine girdiler. Ben hepsini tekrar teşekkür ediyorum bu durumda. Biz geldiğimiz günden beri yaklaşık olarak 24 milyon euro borç ödedik. Bu borçların nasıl oldu tabii? Yaklaşık yarısı kulübümüze sponsorluklar, loca satışlarıyla Trabzonspor Kulübü'ne kazandırıldı. Yani bir karşılığı geri dönüş olmayacak anlamında söylüyorum. Geri kalan 12 milyon eurosu da yönetici katkısıyla karşılandı diyebiliriz.
Bununla da bitmedi. Bizim önümüzde Haziran ayının sonuna kadar ödenmesi gereken, yine oyuncuların serbest kalmasına, bu anlaşmaların yanmasına sebep olabilecek olan tutar 17 milyon euro. Önümüzde bu paranın bir kısmı toplandı ama önümüzdeki 10 günlük süreçte, 15 günlük süreçte bayrama kadar Trabzonspor yönetiminin bulunması gereken 15 milyon euro daha var. Bu tabii karşılığı her günde artıyor ülkemizde. Böyle de bir gerçek var. Yani artık Trabzonspor Kulübü bunların tamamının planlamasını yaparak ilerlemek durumunda ve camiasıyla, basınıyla, taraftarıyla bunları da tek tek paylaşmak durumunda. Yani biz bu süreci kongrede söz verdiğim gibi size çok açık ve net olarak yürüteceğiz.